Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane kışkırtma yapacağız. Annemle Zeynep'e. Annemle Zeynep şu anda orada sallanıyorlar. Yani annem Zeynep'i sallıyor diyebilirim. Ve bu montu da yanıma yedek olarak aldım. Bunu buraya koyacağım ve annemler orada olduğumu sanacak. Şimdi koyuyorum ve gidip bir yere saklanıyorum. Göreceksiniz, siz beni bulamayacaksınız. Dur. Güzel oldu mu arkadaşlar? Şimdi ben kaçtım. Hadi bay bay.
Aa, telefonumu da biri buraya bırakmış. Evet. Zeynep, hadi kay bakalım bir kere daha. Hadi kay bakalım. Bakayım nasıl kayıyorsun. Bravo Zeynep. Nehir nerede? Zeynep, Nehir nerede? Gel Nehir'e bakalım. Aa, Nehir yok. Nehir hiçbir yerde yok. Nehir'i gören oldu mu acaba ya? Kaydıraklarda mı, salıncaklarda mı acaba? Bir arayalım bulalım onu. Nereye kayboldu ki acaba? Şimdi burada sallanıyordu. Zeynep! Zeynep, Nehir nerede? Zeynep, Nehir nerede? Nehir kayboldu. Çabuk Nehir'i bulalım. Yoksa biri mi götürdü? Hırsızlar mı? Çingeneler mi götürdü? Hadi çabuk gidelim, Nehir'i bulalım. Zeynep de sallanmak istiyor işte. Herkes de başka bir şey. Hadi koş, önce Zeynep'i Nehir'i bulalım. Nehir kaybolmuş. Yok hiçbir yerde. Ben de bulamıyorum. Ay dikkat et salıncağa. Salıncağa dikkat et. Koş koş koş. Koş Nehir'i bulalım. Nehir neredesin? Sen de bağır Nehir neredesin diye. Ne koş? Ne koş neredesin? Nehir kayboldu. Kayboldu arkadaşlar, hiçbir yerde bulamıyoruz. Gören var mı acaba? Yoksa kaçırdılar mı? Gel biraz da bu tarafa bakalım. Kaydırağa doğru bakalım. Koş. Koş kaydırakların oraya bakalım. Ay çok merak ettim. Gerçekten nereye kayboldu bu kız şimdi durup dururken ya? Biraz önce burada kaydırakların orada kayıyordu. Şimdi bulamıyoruz. Görebildin mi Zeynep?
Evet.
Nerede, nerede görebildin? Hadi koş bulalım nerede görebildiysen. Sen hala sallanmaya çalışıyorsun. Nehir kayboldu diyorum. Gel şu tarafa doğru da bir bakalım. Bir bakalım, gel koş koş koş. Gel Nehir'i bulalım, gel gel. Çabuk bulalım, hava kararıyor bak. Bulamadan eve gidemeyiz. Hava kararırsa sokakta kalır tek başına. Aa buldum buldum, burada bak, burada burada, koş gel buldum. Bu, aa bu Nehir değil, montu burada. Montunu da buraya bırakmış. Burada onu zannedelim diye mi yaptı acaba? Montunu da çıkarmış. Nerede peki bu? Kaçırdılar mı acaba?
Yok.
Yok, kaçırmadılar diyor Zeynep. Sen gördün mü nerede olduğunu Nehir'in?
Evet.
Nerede? Hemen bulalım. Çabuk bulmamız lazım. Arkadaşlar hava kararıyor, yandık. Nehir'i bulmadan nasıl gideriz eve? Zeynep her yerde onu arıyor şimdi. Parkın her yerini gezdik. Bakın kocaman park, hiçbir yerde bulamıyoruz. Nerede? Nerede acaba? Yok mu? Eyvah, ne yapacağız şimdi? Çabuk gel biraz da bu tarafa bakalım. Bağır Nehir diye.
Nehir. Ha Nehir. Sanki Nehir'i gördüm şurada. E, gördüm gördüm bizden kaçıyor. Çabuk yakalayalım onu. Bizden saklanmış. Kaybolmamış. Kimse de kaçırmamış. Bizden saklanmış. Ben şimdi buldum onu. Ben şimdi buldum onu. Bu sefer de Zeynep kayboldu. İkisi de kayboldu. Bulamıyorum hiçbirini. Bulamıyorum hiçbirini. Nehir! Ne yaptın? Bize kışkırtma videosu mu yaptın? Gel buraya gel. Kaçma, buldum seni. Gel gel. Kaçma, buldum seni. Neden kaçtın? Biz de seni biz de seni kaçırdılar zannettik.
Canım istedi. Herkesin
Ne yaptın sen?
hiç size kışkırtma videosu yapalım.
Kışkırtma videosu mu?
Evet.
Hem de bize. Ne kadar ayıp. Neyse bulduk seni, çak. Montunu da oraya bırakmışsın.
Kışkırtma olsun dedim. Beni galana aa çabuk.
Evet. Tamam hadi Zeynep beni sallayın diyor. Şimdi biraz Zeynep'i sallayalım, sonra da eve gidelim. Yavaş yavaş salla, yavaş salla.
Daha mı bir daha?
Çıldırışa geçti. Çı- Tamam ben sallayacağım.
Anne.
Hadi bir hoşça kalın deyin, bir bay bay diyeyim.
Bye bye.
Görüşürüz.